Sadece papazların adım atabildiği Vatikan'ın en derin arşivlerinden biri. Orada yıllardır mühürlü duran bir kutu vardı. Hiçbir belgeye kayıtlı değildi ama geçen yıl o kutu açıldı. iki bin yirmi üç yılının Mart ayında Roma'nın yağmurlu bir sabahında Vatikan arşivlerinde çalışan özel yetkili bir tarihçi, Frater X olarak bilinen isimsiz bir adam, bilinmeyen belgeleri kataloglamakla görevlendirildi. Karanlık, nemli ve bin yıllık kitapların saklandığı o taş duvarlı odalarda bir çekmecenin arkasına gizlenmiş paslı bir kutuya rastladı. Kutunun üzerindeki mühür alışılmış hiçbir dille yazılmamıştı. Sadece tek bir sembol. Yedi çizginin iç içe geçtiği dairesel bir işaret. Ortada sessiz ama bağıran bir tehdit gibi duruyordu. Kutuyu açtığında içeriden çıkan şey bir parşömendi. Hiçbir tarih, yazar adı ya da kutsal referans içermiyordu. Ama mürekkep hala kurumamış gibiydi. Sanki onu yazan kişi çoktan ölmüş değildi. Sadece bekliyordu. İlk sayfa şunu söylüyordu. Yedi kapı açıldığında yedi ruh dünyaya inecek ve her biri bir ulusu kana boğacak. O andan sonra Frater X'in hayatı değişti. Uyuyamaz oldu. Her gece aynı rüya. Bir yeraltı odası loş bir ışıkla aydınlanmış, yedi başsız iskelet, ortada kalbi hala atan bir beden ve duvarlara kazınmış o lanetli sembol. Rüyada yankılanan sesse her gece aynıydı. iki bin yirmi yedi, yedi ruh beden bulacak. Frater X bu kehaneti Vatikan'a rapor etmedi. Çünkü o da biliyordu. Bazı şeyler açıldığında kapanmaz. Ama sızıntı başladı. Codex Nemurien adlı bu el yazmasının bazı sayfaları karanlık web üzerinden yayıldı. Ve çok geçmeden dünyanın farklı yerlerinden insanlar aynı sembolü rüyalarında görmeye başladı. İran'da bir çocuk onu tahtaya çizdi. Norveç'te bir kadın mezar taşına kazıdı. Şili'de bir keşiş duvara işaret etti ve sonra konuşmayı bıraktı. Hepsi aynı şeyi söyledi. Kapılar açılıyor. Sayı yedi. Ruhlar geri dönüyor. Her ruh bir yaradır ve her yara çağrıldığında yeniden açılır. Codex Nemurien'in ikinci bölümünde yedi varlık anlatılıyordu. Ama bunlar klasik iblisler ya da mitolojik tanrılar değildi. Onlar özsüz varlıklar olarak adlandırılmıştı. Ne doğmuşlardı ne ölmüşlerdi. Sadece bekliyorlardı. Her biri bir kavrama bağlıydı ve bu kavramlar çağrıldığında bir ruhun uyanmasına neden oluyordu. Metindeki ifadeye göre insanlık bir gün kendi yarasını çağıracak ve o gün bedenler ruhların kabuğu olacak. Frater X'in çevirisine göre yedi ruh şunlardı.
bir. Belvahr. İnançsızlık. Karanlıktan korkmayan ama ışığa düşman bir varlık. iki. Marnok. Açlık. Sonsuz iştahı olan, doyduğunda değil, herkes aç kaldığında uyuyan. üç. Katrion. Kaos. Her sistemin düşmanı, düzeni bir lanet gibi gören çarpık bilinç. dört. Sairum. Hastalık. Tenin içinde uyuyan, nefesle bulaşan, gözyaşıyla çoğalan. beş. Varnis. İhanet. Sevgiye dokunan ellerin, arkaya ilk hançeri saplayan hali. altı. Drelvak. Korku. İzlenildiğini hissettiren ama asla görünmeyen şey. yedi. Zulmet. Sessizlik. Konuşmayan, bağırmayan, ağlamayan, sadece bitiren. Bu isimler metne göre asla sesli okunmamalıydı. Çünkü her telaffuz bir çağrıdır. Frater X bu isimleri sadece yazdı ama araştırmasında tarihin farklı dönemlerinde bu isimlere benzer sözcüklerin kullanıldığını fark etti. Ortaçağ Avrupa'sında Belbars adlı bir hayaletin kiliseleri bastığı iddia edilmişti. Moğol masallarında açlıktan ölmeyen Marnak adında bir ruh vardı. Mezopotamya tableti Katur adlı bir gölge tanrıdan bahsediyordu. Hepsi aynı kökten geliyor olabilir miydi? Frater X'in notlarına göre bu yedi ruh geçmişte de beden bulmuştu. Ama o bedenler dayanamamıştı. Bazıları çıldırdı. Bazıları içinden çıkanla birlikte intihar etti. Sadece bir kişi yedi gün dayanabildi ve sonra yok oldu. Bazı varlıklar için ölüm bile kurtuluş olamazdı. Çünkü onlar ölü değil, zincirliydi. Peki ya şimdi? iki bin yirmi yediye sadece birkaç yıl kala. İnsanlık bir kez daha bu zincirleri çözmek üzere olabilir miydi? Çünkü bazı uyarılar görünmeye başlamıştı.
Bazı semboller sadece gözle değil, bilinçle görülür. Çünkü onlar zihne kazınır ve uyanıldığında bile silinmez. Frater X, Codex Nemurien'in metnini inceledikten sadece on bir gün sonra bir mail aldı. Gönderen, tanımadığı bir üniversite araştırmacısı. Konu satırında tek kelime yazıyordu: Whispering. Mesajda eklenmiş bir resim vardı. Resim, bir çocuğun okul defterine karaladığını iddia ettikleri bir sembolü gösteriyordu. Ama bu sembol, kodeksin kapağındaki Bet sembolünün neredeyse birebir aynısıydı. Ve bu çocuk İran'da yaşıyordu. Ne Vatikan'ı bilirdi ne de Frater X'in kim olduğunu. Birkaç gün içinde ikinci olay geldi. Norveç'in kuzeyinde küçük bir köyde yaşayan yaşlı bir kadın gece aniden scream çığlıkla uyanmış, yere çökmüş ve duvara bu sembolü tırnaklarıyla kazımıştı.
Üçüncü vaka Şili'deki bir manastırdan geldi. Keşişlerden biri günlerdir sustuğu halde ansızın kapılar açılıyor diyerek ayağa kalktı. Sonra parmaklarıyla havaya çizdiği işaret yine aynıydı. Hepsinin ortak noktası bir rüya görmüş olmalarıydı. Aynı sahne, loş, kavisli taş duvarlı bir oda. Ortada yanan siyah bir mum. Etrafında sessizce dönen yedi gölge ve duvarda ışıkla parlayan sembol. Whispering Bat sembolün. Rüyada hiçbir ses duyulmuyordu ama hepsi aynı hissi tarif etti. Eerie tone, izleniyoruz ama sadece içeriden. Thoughtful, sanki gözlerimizin arkasına biri bakıyor. Ominous ve bekliyorlar. Frater X bu sembolün sadece mitolojik ya da metaforik olmadığını anlamıştı. Çünkü bu bir tetikleyiciydi. Kodeksin yedinci sayfasında şu cümle vardı. İnsan gözünün görmediğini uyuyan zihin fark eder ve bazı şekiller sadece rüyada hatırlanır. Bu noktadan sonra olaylar hızla tırmandı. iki bin yirmi dört boyunca on bir farklı ülkeden gelen rüya bildirimlerinde siyah mum, yedi gölge, Whispering Bat sembolü sürekli tekrar etmeye başladı. Bazı kişiler bu rüyadan sonra konuşmayı bıraktı. Bazıları halüsinasyonlar gördü. Ve birkaç kişi uyandıktan yetmiş iki saat içinde intihar etti. Psikiyatristler bunları toplu bilinç etkisi diye açıkladı. Ama Kodeks farklı söylüyordu. Whispering. Kapılar açılmadan önce gölgeler haber verir. Ve iki bin yirmi yedi yılına girilirken bu sembol artık sadece rüyalarda değil, gerçekte de görünmeye başlamıştı. Özellikle bazı mezar taşlarında, antik harabelerde ve kilise duvarlarında kazınmış halde. Sanki birileri içeriden kapıyı ittiriyordu.
Güneş tutulması sadece ışığın kaybı değildir. O an gölgeler büyür ve gölgeler bazen sadece karanlık değil, bir şeyin gelişi olabilir.
Codex Nemurien'in en çok karartılmış kısmı sayfa on üçtü. Metnin kenarları yanmıştı. Bazı bölümler mürekkep lekeleriyle silinmişti. Ama Frater X orada bir tarih buldu. yirmi Mart iki bin yirmi yedi. Aynı gün tam güneş tutulması yaşanacaktı. Ama bu tutulmanın farkı bir detayda gizliydi. Tutulma yedi ayrı kıtada kısa süreli ama simetrik görünecekti. Bu, modern astronomide neredeyse imkansız bir durumdu. Çünkü aynı tutulmanın farklı kıtalarda belirli geometrik dağılımla görünmesi ancak çok hassas bir göksel hizalanmayla mümkün olurdu. Ve Kodeks bunu bin yıl önce öngörmüştü.
Frater X bu sayfada şunu da okudu. Gökyüzü kararacak, ışık yutulacak ve o an kapılar aralanacak. Çünkü karanlıkta yedi ruh yerini görecek. Metne göre bu kapılar fiziksel değildi. Taştan yapılmış kapılar, duvarlar ya da geçitler değil. Onlar zihinsel yapılar, insandaki boşluklardı. Her bir kapı bir insanda açılacak. Yedi kişi, yedi beden, yedi kıta ve her biri bir ruhu taşıyacak. Yedi bedenin seçimi, sembollerin rüyada görülmesiyle başlıyordu. Rüyayı gören kişi farkında olmadan bir ruhu davet ediyordu. Ve eğer o kişide zihinsel boşluk yeterince derinse, kapı içeriden açılıyordu. Frater X'in notlarına göre, ruhlar birer enerji değil, bilinç taşıyor. Bedene girdiklerinde insanı tamamen ele geçirmiyorlar. Onunla birlikte var oluyorlar. Ama bu birlikte yaşama sadece kırk dokuz gün sürüyor. Sonrasında ya ruh ölür ya beden. Kodeksin bu kısmında bir çizim de vardı. Siyah mürekkeple çizilmiş yedi farklı gölge. Her birinin göğsünde farklı bir sembol. Kırık bir haç, ters çevrilmiş bir göz, yarı yanmış bir çiçek, zincire sarılmış kalp, üç parçaya bölünmüş dünya, ağlayan bir yüz, boş bir daire. Bu sembol yedinci ruha aitti. Adı geçmeyen, tanımı yapılmayan tek ruh. Ve Frater X o sayfanın kenarına kendi el yazısıyla şu cümleyi not düşmüştü. Zulmet, sessizlik, ölüm, hiçlik. Ama o tarihten sonra Frater X'ten bir daha haber alınamadı. Dosyası kapatıldı. Varsa kalan notları mühürlendi. Ama bir şeyi netleştirdi. iki bin yirmi yedi sadece bir yıl değil, bir geçiş kapısı.
Kapılar açıldığında sadece ruhlar geçmez. Aynı zamanda insanlık bir kararı verir. Karanlığı içine almak ya da onu mühürlemek.
yirmi Mart iki bin yirmi yedi sabahı tutulma gerçekleşti. Ama alışılmışın dışında bu tutulma sessizdi. Kuşlar ötmeyi bıraktı. Köpekler ulumadı. İnsanlar sanki bilinçsizce gökyüzüne bakmayı unuttu. Ama gölgeler büyüdü. Ve bazı insanlar farklı uyandı. Ama gölgeler büyüdü. Ve bazı insanlar farklı uyandı. Dünyanın dört bir yanından gelen raporlar başlangıçta dikkat çekici değildi. Endonezya'da bir kadın kırk sekiz saatte on yedi dil konuşmaya başladı. Kanada'da genç bir adam aynada kendi yansımasını göremediğini söyledi. Mısır'da bir çocuk ölü bir dilde duvarlara yazılar kazımaya başladı.
Arjantin'de yaşlı bir rahip yetmiş iki saatlik sessizliğin ardından bir cümle söyledi.
Ben zulmetim.
Bu kişilerin hepsi daha önce sembolünü rüyalarında görmüştü. Ve şimdi her biri farklı davranıyordu. İnsan gibiydiler ama gözlerinde bir şey eksikti ya da fazlaydı. Frater X'in yıllar önce yazdığı satırlarda bir uyarı vardı. Ruhlar sadece var olmak istemiyor. Onlar birbirine bulmak istiyor. Çünkü yedi ruhun gücü tek tek parçalıydı. Ama bir araya geldiklerinde kehanet tamamlanacaktı. Bu kehanetin son cümlesi Codex Nemurien tamamen kararmış en arka sayfasında yer alıyordu. Özel bir ışık filtresiyle ortaya çıkarılmıştı. Cümle şöyleydi. Yedi ruh bir araya geldiğinde gökyüzü ikinci kez kararacak ve bu kez sabah olmayacak. Bazı araştırmacılar bu ifadeyi mecaz sandı. Bazıları dünyanın sonu anlamında yorumladı. Ama bazıları daha karanlık bir anlam gördü. İnsanlık kendi içindeki yedi yarayı büyüttü ve her biri bir bedende şekil buldu. Eğer bu bedenler birleşirse, insanlıktan geriye sadece yankı kalır. iki bin yirmi yedi tutulmasından sonraki aylarda dünya genelinde yedi farklı felaket yaşandı. bir. İnanç sistemlerinin çökmesi. Belvar. iki. Gıda krizleri ve kitlesel açlık. Marnok. üç. Ayaklanmalar ve iç savaşlar. Katerion. dört. Yeni, tanımlanamayan bir hastalığın yayılması. Sayrum. beş. Devlet içindeki ihanet skandalları. Varnis. altı. Yaygın anksiyete ve intihar salgını. Drelvak. yedi. Sessiz ölümler. Açıklanamayan, iz bırakmayan kayıplar. Zulmet. Ve sonra. Geceleri bazı insanlar aynı